İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar 16 Mayıs 2024 son dakika saat 22.45'te arkadaşlar. 2024'de 25 Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. Halka arz geldi. İki tane halka arzımız var. Hemen kısaca özetle bilgileyim bakalım arkadaşlar kaç tane hisse verebilir onu da kabaca anlatmaya çalışalım. İlk halka arzımız Özyaşar Tel ve Galvanizleme AŞ olarak karşımıza çıkıyor. 85 milyon mevcut sermayesi, yeni sermayesi arkadaşlar 103 milyon 200 bin olacak. 18 milyon 200 bin arkadaşlar normal sermaye artırım şeklinde, 7 milyon 800 bin de arkadaşlar kabaca baktığımızda mevcut pay satışı olarak karşımıza çıkıyor ortaklardan. Eğer çok talep gelirse de 5 milyon 200 bin de ekstradan bir talep arkadaşlar. Toplamda baktığımız zaman 13 milyon burada arkadaşlar, 18 31 milyon 200 bin lot. 3 milyon kişi katılırsa arkadaşlar ortalama 10 lot düşer, 280 lira. Hepsi küçük yatırımcıya giderse 280 liralık bir hisse alabilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim kabaca. Diğer arkadaşlar halka arzımız Onur Yüksek Teknoloji AŞ. Bu da 50 milyondan arkadaşlar 62 milyon 830 bine çıkaracak. 12 milyon 830 bin arkadaşlar sermaye yatırım şeklinde. 6 milyon 900 binde arkadaşlar baktığımız zaman mevcut pay satışı olarak karşıma çıktığında toplamda arkadaşlar 19 milyon biraz az. 19 milyon 700 bin. Biz buna 20 milyon düz diyelim arkadaşlar. 3 milyon kişi katılırsa arkadaşlar 7-8 lot düşer. 8 lot olursa da 400 lira bu da arkadaşlar. Yani toplamda haftaya kabaca 280 lira, 400 lira da burası arkadaşlar. Şöyle diyelim 680-700 lira arkadaşlar. %100 hepsi bireysel olursa, bakın kurumsal yatırımcıyı şu anda düşünmüyorum. Hepsi %100 bedel bireysel olduğunu düşünürsek yaklaşık arkadaşlar 700 lira gibi bir rakam bize yeter gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım, inşallah bol bol tavanlarız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.